Kalp ritim bozukluğu ani ve genç ölümlerin en önemli nedeni. Oysa bu durum teşhis edildiğinde yüzde yüz tedavi edilebiliyor. Tedavinin adıysa soğuk ablasyon.
Tarkan Çiçeklitaş yirmi beş yaşında, zaman zaman kalp çarpıntısı dışında herhangi bir şikayeti olmamış. Ama bir gün öylesine şiddetli bir çarpıntı olmuş ki aniden yere yığılıvermiş. Genç hastanın duran kalbi elektroşokla çalıştırılabilmiş.
Çarpıntı ve bayılma şikayetleriyle müracaat etmiş. Yapılan incelemeler neticesinde e, ritim bozukluğunun doğumsal fazladan bir elektriksel yola bağlı olduğu saptanmış.
Çiçeklitaş yapılan ilk müdahalenin ardından İstanbul Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'na tedavi için sevk edilmiş. Hastaya kalbin olduğundan daha hızlı çalıştığı durumlarda yapılan ve yeni tedavi yöntemi olan soğuk ablasyon yapılmasına karar verilmiş. Bu tedavi yönteminde öncelikle kalbin elektriksel haritası çıkarılıyor. Bu haritada kalp ritim bozukluğunun olduğu alan tespit edilip ardından da tıpkı anjiyo yapar gibi kasık damarlarından ritim bozukluğunun olduğu alanlara ulaşılıyor.
Eksi altmış, eksi yetmiş dereceye kadar o bölgeleri soğutarak oradaki elektriksel anormal aktivitelerin ortadan kaldırana kadar soğutma işlemi uyguluyoruz.
Soğutma işlemi işte bu soğuk balonla yapılıyor. Tarkan Çiçeklitaş bir saat süren ve genel anestezi uygulanmadan yapılan bu işlem sonrasında ritim bozukluğundan kurtuldu. Toplumda çok yaygın görülen ritim bozukluğu her yaşta ortaya çıkabiliyor. Özellikle spor yapacak çocukların ve gençlerin ritim bozukluğu açısından taramadan geçirilmesi öneriliyor.